Halid bin Velid, İslam tarihinin altın sayfalarına adını cesaretiyle, dehasıyla ve inancına olan sarsılmaz bağlılığıyla yazdırmış, tarihin gördüğü en büyük komutanlardan biri olmuştur. İslamiyet'in yayılmasında ve İslam devletinin güçlenmesinde oynadığı rol, onun Allah'ın kılıcı unvanını taşımasını sağlamıştır. Halid bin Velid'in hayatı baştan sona destansı bir hikaye ile doludur ve onun hikayesi sadece askeri başarılarla sınırlı değildir. Derin bir iman, adaletli bir ruh, liderlik vasfı ve nihai bir tevazu örneği olan Halid bin Velid, tüm insanlığa örnek olabilecek niteliklere sahip bir şahsiyettir. Onun hikayesi insanlık tarihine bir ders niteliğindedir. Halid bin Velid, Mekke'nin önde gelen ve saygın ailelerinden birine mensup olarak dünyaya geldi. Ailesi Kureyş kabilesine bağlı Mahzumoğulları kolundandı. Babası Velid bin Muğire hem zengin hem de Kureyş'in liderlerinden biriydi. Mahzumoğulları Kureyş'in en savaşçı ve güçlü kabilelerinden biriydi ve bu durum Halid'in gençlik yıllarında aldığı eğitim üzerinde büyük etkiler bırakmıştı. Halid, çocukluk yıllarından itibaren iyi bir eğitim aldı. Kureyş aristokrasisine mensup biri olarak savaş teknikleri, silah kullanımı ve liderlik becerileri üzerine eğitildi. At binme, kılıç kullanma ve okçuluk konusunda olağanüstü yeteneklere sahipti. Cesareti ve fiziksel dayanıklılığı küçük yaşlardan itibaren dikkat çekiyordu. Kabile içindeki yarışmalarda, özellikle dövüş ve okçuluk gibi beceriler gerektiren oyunlarda üstün başarılar elde ediyordu. Zamanla hem fiziksel gücü hem de askeri becerileriyle adından sıkça söz ettiren biri haline gelmeye başladı. Bu dönemlerde Halid, Kureyş'in en zeki ve yetenekli gençlerinden biri olarak görülüyordu. Kureyş'in savaşçı ruhunu tam anlamıyla benimseyen Halid, Müslümanların erken dönemlerinde İslam'a karşı ciddi bir muhalefet gösterenlerden biri oldu. İslam'a karşı çıkışında Kureyş'in toplumsal yapısını, ekonomik çıkarlarını ve geleneklerini koruma güdüsü vardı. Ancak bu, Halid'in hayatındaki önemli bir dönüm noktası öncesinde yaşanan bir aşamaydı. İslam'ın doğduğu yıllarda Halid bin Velid henüz Müslüman değildi. Müslümanların Mekke'deki varlığı özellikle Kureyş aristokrasisinin çıkarlarını tehdit ediyordu. Kureyş'in diğer soyluları gibi Halid de başlangıçta İslam'a ve Peygamber Efendimiz'e muhalif bir tutum sergiledi. O dönemde İslam'ın yayılmasını durdurmak için Kureyş'in düzenlediği her türlü faaliyetin içinde yer aldı. Uhud Savaşı, Halid bin Velid'in askeri zekasını ve savaş meydanındaki üstün yeteneklerini ilk kez ortaya koyduğu önemli bir çatışmaydı.
Müslümanlar Uhud'un başlangıcında belirgin bir üstünlük sağlamışlardı. Ancak Peygamber Efendimizin talimatlarına aykırı olarak Okçular Tepesi'ni terk eden Müslüman askerler savaşın seyrini değiştiren bir hata yapmıştı. Bu durumu fark eden Halid bin Velid bir an bile tereddüt etmeden harekete geçti. Komutasındaki süvari birliği ile stratejik bir hamle yaparak Müslümanları arkadan kuşattı. Bu hamle savaşın kaderini değiştirdi ve Kureyş ordusu Müslümanlara karşı üstünlük sağladı. Halid'in bu savaşta gösterdiği başarı, onun stratejik zekasını ve komutanlık yeteneklerini tüm Arap Yarımadası'na duyurmuştu. Ancak Halid'in hayatında en büyük dönüşüm bu savaşla değil, içsel bir hakikat arayışı ile geldi. Uhud Savaşı'nda Müslümanların cesareti ve Peygamber Efendimizin liderliği Halid'in içinde derin bir etki bırakmıştı. Yavaş yavaş Müslümanlara karşı duyduğu nefretin yerini merak ve hayranlık almaya başladı. Kardeşi Velid bin Velid'in Müslüman olması ve ona yazdığı mektuplar Halid'in kalbindeki şüphelerin ve soruların artmasına neden oluyordu. İçindeki arayış onu büyük bir karar vermeye yöneltti. Halid bin Velid'in İslam'a girişi tarihin en önemli dönüşümlerinden biri olarak kabul edilir. Mekke'nin fethine yakın bir zamanda Halid içinde hissettiği huzursuzlukla Medine'ye gitmeye karar verdi. O sırada Amr bin As ve Osman bin Talha da aynı amaçla Medine'ye gitmekteydi. Yolculukları boyunca birbirlerine destek olarak İslam'ı kabul etmek üzere Peygamber Efendimizin huzuruna çıktılar. Halid, Resulullah'ın önünde diz çökerek La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek İslam'a girdi. Peygamber Efendimiz ona güler yüzle yaklaştı ve şöyle dedi: Senin gibi bir insanın bu hakikate er ya da geç ulaşacağı belliydi. Bu sözler Halid'in kalbinde büyük bir ferahlık yarattı. İslam'a girdiği andan itibaren hayatı boyunca taşıyacağı en önemli sorumluluğu üstlenmişti. Allah'ın davasını savunmak. Halid'in İslam'a girişi Müslümanlar arasında büyük bir sevinçle karşılandı. O artık Kureyş'in en cesur savaşçılarından biri değil, İslam'ın kılıcıydı. Peygamber Efendimiz Halid bin Velid'e büyük güven duydu ve onu hemen İslam ordusunun en önemli görevlerine atadı. İslam'a girdikten sonra Halid, geçmişte yaptığı hataları telafi etmek için büyük bir azimle çalışmaya başladı. Halid bin Velid'in İslam ordusundaki en büyük ve en önemli görevlerinden biri Mute Savaşı'nda gerçekleşti. Mute Savaşı, Halid'in askeri yeteneklerini ve liderlik vasıflarını zirveye taşıyan bir savaş oldu. Bu savaşta üç Müslüman komutan art arda şehit düştü. Müslüman ordusu hem moral hem de stratejik olarak büyük bir kayıp yaşamıştı.
Ordunun başsız kaldığı bu anda Halid bin Velid liderliği devraldı. Ordunun sayıca büyük bir üstünlüğe sahip olan Bizans ordusuna karşı savaşması gerekiyordu. Ancak Halid, stratejik bir manevra ile savaşı Müslümanların lehine çevirmeyi başardı. Gece boyunca ordusunu yeniden organize etti ve düşmanı yanıltarak Müslümanların daha fazla takviye aldığı izlenimini yarattı. Bu akıllıca hamle sayesinde ordusunu büyük bir kayıptan kurtardı ve savaş meydanında büyük bir yenilgiden kaçınmayı başardı. Bu zaferin ardından Peygamber Efendimiz Halid'e Seyfullah yani Allah'ın kılıcı unvanını verdi. Bu unvan onun hem dini hem de askeri alandaki başarısını ve Allah'a olan sadakatini simgeliyordu. Halid bin Velid bu unvanı hayatı boyunca onurla taşıdı ve her savaşta Allah için savaştığını hatırlayarak mücadele etti. Peygamber Efendimizin vefatından sonra İslam toplumu çeşitli fitnelerle karşı karşıya kaldı. Bu dönemde bazı kabileler İslam'dan dönmeye, zekat vermeyi reddetmeye başladı. Daha da kötüsü, kendilerini peygamber ilan eden yalancı kişiler ortaya çıkmaya başladı. Bu fitnelerin başında Müseylemetül Kezzab geliyordu. Müseyleme büyük bir ordu toplamış ve kendisini peygamber ilan etmişti. Bu durum, İslam toplumunun birliğini ve bütünlüğünü ciddi bir şekilde tehdit ediyordu. Halid bin Velid, Müseyleme ve onun ordusuna karşı mücadele etmek üzere görevlendirildi. Yemame Savaşı, İslam tarihindeki en çetin savaşlardan biri oldu. Müseyleme'nin ordusu sayıca çok fazlaydı ve kendisine körü körüne bağlı olan taraftarlarından büyük bir güç alıyordu. Ancak Halid bin Velid, İslam ordusunu büyük bir disiplin ve ustalıkla yönetti. Savaşın ilk aşamalarında Müseyleme'nin ordusu güçlü bir direniş gösterdi ve Müslümanlar ciddi kayıplar verdi. Halid, bu noktada savaşın seyrini değiştirecek bir strateji geliştirdi. Müslümanları yeniden organize ederek düşmanın zaaflarını değerlendirdi ve zayıf noktalarını hedef aldı. Halid'in bu üstün savaş zekası sayesinde Müseyleme'nin ordusu geri püskürtüldü. En sonunda Müseyleme bir Müslüman tarafından öldürüldü ve ordusu dağıldı. Yemame Savaşı, Halid bin Velid'in en büyük zaferlerinden biri olarak tarihe geçti. Bu zafer, İslam'ın Arabistan üzerindeki birliğini yeniden tesis etti ve yalancı peygamberlerin fitnelerini sonlandırdı.
Aynı zamanda bu savaşta şehit düşen hafızlar, Kur'an-ı Kerim'in yazılı olarak toplanma sürecinin başlamasına da vesile oldu. Halid bin Velid bu süreçte önemli bir rol oynadı ve İslam'ın geleceği için kritik bir adımın atılmasına ön ayak oldu. Yemame Savaşı'ndan sonra Halid bin Velid gözünü doğuya, Fars İmparatorluğu'na çevirdi. Fars İmparatorluğu, İslam devleti için büyük bir tehdit oluşturuyordu ve bu tehdit ortadan kaldırılmalıydı. Halid bu seferde İslam ordusuna liderlik etti ve birçok savaşı zaferle sonuçlandırdı. İslam orduları Fars topraklarında hızla ilerledi ve büyük bir fetih dalgası başladı. Zincirler Savaşı, Halid bin Velid'in Fars İmparatorluğu'na karşı kazandığı en büyük zaferlerden biridir. Fars ordusu askerlerini birbirine zincirleyerek savaş alanına çıkmıştı. Bu şekilde kaçmalarını engellemeyi amaçlamışlardı. Ancak Halid bin Velid bu durumu kendi lehine çevirdi ve düşmanı büyük bir bozguna uğrattı. Zincirlerin savaş alanında yarattığı dezavantaj, Halid'in stratejik hamleleriyle birleşince Fars ordusu dağıldı. Bu zafer, Irak topraklarının İslam hakimiyetine girmesinde büyük bir adım oldu. Halid bin Velid'in bu seferlerdeki başarısı sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda diplomatik bir zaferdi. Fethettiği bölgelerde halka adil davrandı. Onların inançlarına ve kültürlerine saygı gösterdi. Bu tutumu, bölge halkının İslam'a olan yaklaşımını olumlu yönde etkiledi. Halid'in yönetimindeki İslam orduları fethettikleri topraklarda barış ve huzuru tesis ettiler. Fars İmparatorluğu'na karşı kazandığı zaferlerden sonra Halid bin Velid'in yeni hedefi Bizans İmparatorluğu'ydu. Bizans, o dönemde Doğu Akdeniz'in en büyük gücüydü ve İslam devleti için büyük bir tehdit oluşturuyordu. Halid, Bizans ordularına karşı birçok sefere katıldı ve zaferlerle dolu bir savaş kariyerine bir yenisini daha ekledi. Halid'in Suriye'ye yaptığı sefer, tarih kitaplarında unutulmaz bir yer edindi. Suriye'ye ulaşmak için neredeyse geçilmesi imkansız olarak bilinen büyük bir çölü aşması gerekiyordu. Halid, az sayıda süvarisiyle bu zorlu yolculuğa çıktı ve kısa bir süre içinde Bizanslıların hiç beklemediği bir noktada ortaya çıktı. Bu ani saldırı Bizans ordusunu hazırlıksız yakaladı ve Halid Suriye topraklarına hızla girdi. Bizans İmparatorluğu'na karşı en büyük zaferlerinden biri Yermük Savaşı'nda elde edildi. Yermük Savaşı, Halid bin Velid'in askeri dehasını zirveye taşıyan bir savaştı. Bizans ordusu sayıca Müslümanlardan çok üstündü. Ancak Halid'in ustaca yaptığı planlar ve savaş stratejileri sayesinde Müslümanlar büyük bir zafer kazandı. Halid, ordusunu olağanüstü bir şekilde yöneterek Bizans'ın güçlü ordusunu dağıttı.
Yermük Savaşı, İslam tarihinde bir dönüm noktası oldu. Bu zaferle Suriye ve Filistin toprakları Müslümanların eline geçti. Halid bin Velid sadece savaş alanındaki becerileriyle değil, aynı zamanda fethettiği bölgelerdeki adaleti ve merhametiyle de tanındı. Şam'ın fethinde şehir halkına karşı gösterdiği hoşgörü ve adalet, onu halk arasında sevilen bir lider haline getirdi. Fethettiği topraklarda barışı tesis eden Halid, yerel halkın gönlünü kazandı ve İslam'ın gerçek mesajını onlara ulaştırdı. Halid bin Velid, savaş meydanlarındaki cesareti ve liderliği ile tanınsa da, onun gerçek gücü karakterinde ve inancındaki sağlamlıktan geliyordu. Hiçbir zaman askerlerinin arkasına saklanan bir komutan olmadı. Daima ön saflarda yer aldı ve kendi canını ortaya koyarak savaştı. Askerleriyle omuz omuza savaştı. Onların morallerini yüksek tutmak için onlarla beraber yemek yedi, beraber su içti. Bu sadeliği ve alçak gönüllülüğü onun gerçek bir lider olmasını sağladı. Halid bin Velid'in adaleti de onun liderlik vasıfları arasında önemli bir yer tutuyordu. Fethettiği topraklarda hiçbir zaman zulme yer vermedi. Düşmanlarına bile merhametle davrandı. Esirlerle, savaşta aldığı ganimetlerle ve yerel halkla olan ilişkilerinde İslam'ın hoşgörü ve adalet prensiplerini uyguladı. Bu, onun sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda gerçek bir mümin olduğunu gösteriyordu. Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde Halid bin Velid görevden alındı. Bazı kaynaklara göre Hazreti Ömer, halkın zaferleri Halid'e değil, Allah'a bağlaması gerektiğine inanıyordu. Halid bu kararı büyük bir olgunlukla karşıladı ve ben makam için değil, Allah için savaşırım diyerek sadakatini gösterdi. Bu sözler onun dünyaya bakış açısını ve ne kadar alçak gönüllü bir insan olduğunu ortaya koyuyordu. Görevden alındıktan sonra Halid bin Velid, Suriye'nin Humus şehrine yerleşti. Burada sade bir hayat sürmeye başladı. Zamanını ibadetle geçirdi ve gençlere savaş sanatlarını öğretmekle uğraştı. Dünyadan hiçbir zaman büyük beklentileri olmayan Halid, hayatının son dönemlerini tevekkül içinde geçirdi. Dünya malına değer vermedi, lüks içinde yaşamadı. Çünkü onun tek arzusu Allah'ın rızasını kazanmaktı. Halid bin Velid yatağında vefat ettiğinde bedeninde sayısız yara izi vardı. Savaş meydanlarında ölüm arzusuyla yaşamış, ancak Allah'ın takdiriyle yatağında can vermişti. Ölüm döşeğinde söylediği şu sözler onun derin imanını ve teslimiyetini ortaya koyuyordu. Savaş meydanlarında ölmediğim için üzgünüm ama bu da Allah'ın takdiridir. Kalbim huzur dolu ve Rabbime kavuşmayı bekliyorum.
Cenaze töreni büyük bir kalabalığın katılımıyla gerçekleşti. Halk onu büyük bir kahraman ve lider olarak uğurladı. Halid'in ardından gözyaşları döküldü, dualar edildi. Onun geride bıraktığı miras, zaferlerle dolu bir hayat ve örnek alınacak bir kişilikti. Daha fazla videonun gelmesi ve bizlere destek vermek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.